Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle kazanım kavrama testlerinden bir tane çözeceğiz. Vitaminler konusunu tekrar etmek istedim ben. Çünkü unutuluyor, sürekli unuttuğunuz bir konu oluyor. O yüzden bu testi bugün çözelim. Birinci sorumuzdan başlıyoruz. Şimdi şöyle bakalım. Bazı özellikleri verildiği gibi olan vitamin çeşidi aşağıdakilerden hangisinde gösterilmiştir? İnce bağırsakta ve böbreklerde kalsiyum emilimini kolaylaştırır. Kemiklere kalsiyum geçişini sağlayarak kemiklerin güçlenmesini sağlar. Eksikliğinde çocuklarda raşitizm, yetişkinlerde osteomalazi hastalığı görülür. Arkadaşlar bu sorumuzun cevabı ne oluyor? Tabii ki de Denizli oluyor. Öyle değil mi? D vitamini yapar bunu. Devam ediyorum. İkinci sorumuza geliyoruz. Verilen vitamin çeşitlerinin eksik alınması durumunda belirecek hastalıklarıyla doğru eşleştirilmesi seçeneklerin hangisinde gösterilmiştir diyor. Şimdi B vitamini eksikliğinde ne olur arkadaşlarım? Kansızlık meydana gelir. Hemen şöyle gösterelim. Kalem de değiştireyim. Hani algılamanıza daha iyi yardımcı olurum. C vitamini eksikliğinde diş eti kanaması hastalığı meydana gelir. Peki diş eti kanaması nedir arkadaşlarım? Skorbüttür. Böyle skorbut. K vitamini eksikliğinde nedir? Kanın pıhtılaşamaması durumu meydana gelir. Tam da sıraya göre vermişler. Hop, K vitamini. Bakın kanın pıhtılaşamama durumu. Yani kanın sürekli akma durumu. A vitamini gece körlüğüne sebep olur arkadaşlar bildiğiniz üzere. Bunu da şöyle çizelim. Şöyle bir renk seçeyim buna da. Evet. A vitamini gece körlüğü. Böylelikle cevabınız ne oldu? Buradan da anlaşılabileceği gibi Adana seçeneğini seçiyoruz. Ve üçüncü sorumuza geliyoruz. Evet. Suda çözünen vitaminlerle ilgili olarak verilenlerden hangileri doğrudur demiş. Hücre zarından geçemezler. Arkadaşlar vitaminler hücre zarından geçebilirler, yani geçemezler diye bir şey yok. Bu gider. Zorunlu durumlarda enerji verici olarak kullanılır. Hayır, vitaminler enerji verici olarak kullanılmaz. Hücre zarından geçer. Vücutta depo edilmez. Bakın bu doğrudur. Adek vitaminleri vücutta depo edilirken bu suda çözünen B ve C grubu vitaminleri ise vücutta depo edilmez. Şuraya da yazmak istiyorum. B grubu ve C vitaminleri vücutta depo edilmiyor arkadaşlar. Cevabınız Bursa oldu. Dördüncü soruya geçiyorum.
Vitaminler hayvansal organizmalar için esansiyel özellikte olup canlılığın sağlıklı şekilde devam edilebilmesi için bu vitaminlerin dışarıdan hazır halde alınması gerekmektedir. Bununla birlikte bazı vitaminler dışarıdan provitamin yani öncül halde alınarak canlı vücudunda aktifleştirilir. Buna göre seçeneklerde verilen vitamin çiftlerinden hangisi canlı vücudunda aktifleştirilen vitaminlere örnektir demiş. Arkadaşlarım, canlı vücudunda aktifleşen vitaminler A vitamini ve D vitaminleridir. Şıklara baktığımda A ve D vitaminini C şıkkında görüyorum. Evet, şöyle kalemimi alayım. Bu sebepten dolayı C şıkkını işaretliyorum. Evet, geçtik buraya. Verilen özellikler incelendiğinde seçeneklerdeki verilen vitaminlerden hangisine değinilmediği gözlenir? Bakalım, vücutta eksikliği ilk beliren vitamin grubu. Arkadaşlar tabii ki de bu hangi vitamin olabilir? B vitamini ve C vitamini olabilir. Çünkü suda çözünen vitaminlerin vücutta eksikliği ilk gözlenen vitamin grubu oluyor. Yani bir taşla iki şık yapabiliyorsunuz. Şöyle kalemimi değiştireyim. Bakın B ve C'dir bu. Bu ikisi gider. Şöyle <laughs> götürdüm. Evet. İnsan kalın bağırsağında yaşayan faydalı bakteriler tarafından sentezlenen vitaminler. Bu da nedir yine? B ve K vitaminidir. B buradan da gider zaten. Eksikliği durumunda kısırlığa neden olabilen vitamin. Bakın kısırlığa neden oluyorsa bu da E vitaminidir. Bu da gider. Hücre yenilenmesi, mikroorganizmalara karşı direnç kazanılması, güneş ışığından korunmada görev alan vitamin. Bu da arkadaşlarım A vitaminidir. Ama burada D vitamininin herhangi bir özelliği gözlenmemiştir. Şimdi burada şunu karıştırabilirsiniz. Hocam güneş ışınmadan korunmada diyor. Hani D vitamininin güneş ışığıyla bir alakası vardı. Şöyle bir alakası vardı. D vitamini kalsiyum minerali var biliyorsunuz. Onun aktifleşmesine yardımcı oluyor ve vücudumuzda kemiklerimize geçişine yardımcı oluyor. Yoksa güneş ışığından vücudumuzu korumada gibi bir özelliği yok. Burada D vitaminin özelliği böyle bir özelliğinden bahsedilmemiş. O yüzden cevabınız D vitamini oluyor. Vitaminlerle ilgili olarak verilenlerden hangileri doğrudur demiş bize. Yağda eriyen vitamin grubu ADEK. Evet arkadaşlar, yağda eriyen vitamin grubumuz ADEK'tir. Doğrudur.
Sıcaklık, metallerle temas, bekletilme gibi unsurlar vitamin yapısını bozar. Kesinlikle doğrudur. Sıcak, metalle temas, bekletilme. Hatta sebzeleri ve meyveleri tahta bıçakla kesin diyorlar. Bu sebebi budur. Hidrolize uğramadan kana karışabilirler. Arkadaşlar kesinlikle vitaminler hidrolize uğramadan kana karışabilirler. Buradan da Edirne'yi alıyoruz. Vitamin bakımından zengin besinler tazeyken tüketilmelidir. Çünkü ısı, ışık, bekletme, metallerle temas gibi faktörler vitaminlerin yapısını bozar. Buna göre vitaminler aşağıdaki besin gruplarından hangilerine benzetilebilir? Arkadaşlar bu besin gruplarına baktığımızda hangi besin grupları bundan etkileniyor? Tabii ki de proteinler değil mi? Bakın proteinler de yüksek sıcaklıktan etkilenirler. Yapısı bozulur bunların. Metalden etkilenirler, ışıktan etkilenirler. Cevabınız Adana olacak. Vitaminlerle ilgili aşağıdakilerden hangisi yanlıştır demiş bize. Bakalım. Kaynağı genellikle bitkilerdir. Olabilir. Kaynağı genellikle bitkilerdir. Doğrudur. Enerji verici. Hayır, vitaminler enerji vermiyor. Sindirilmeden kana geçer. Doğru bir ifade. Hücre yapısına katılmaz. Doğru bir ifade. Bileşik enzimlerin koenzim bölümünü oluşturur. Doğru bir ifade olacak. Cevabınız Bursa. <clears throat> Geldik 9'a. Bir kişinin gün içerisinde dışarıdan aldığı X, Y, Z vitaminlerinin oranı aşağıdaki gibidir demiş. İşte miktar, normal oran vesaire. Bunlar da X, Y, Z. Bu vitaminlerle ilgili olarak bilgilerine ulaşılmıştır. Buna göre hangileri söylenemez? X'in fazlası karaciğerde depolanmıştır. Arkadaşlar X'in fazlası karaciğerde depolanıyorsa yani X nasıldır? Yağda eriyen bir vitamindir değil mi? A vitamini olabilir. D vitamini olabilir. Devam ediyorum. Y'nin eksiği geç ortaya çıkar. Y o zaman B ya da C olabilir. Z'ye idrarda rastlanmıştır. Z'ye idrarda rastlandıysa yine B ve C grubu olabilir. Bakalım X ya da Y, Z suda çözünen vitaminlerdir. Doğrudur. Tabi söylenemez demiş.
Şunlara bir daha bakalım. X'in fazlası karaciğerde depolanabilir demiş. Tamam. Yağda dedik. Y'nin eksikliği geç ortaya çıkmıştır. Pardon, şurayı düzeltiyorum. Eksikliği geç ortaya çıktıysa arkadaşlar bu A ya da D ya da E ya da K diyebiliriz. Çünkü eksikliği geç ortaya çıkmıştır diyor. BC olamıyor. İdrarda rastlanıyorsa buna BC diyebiliriz. Şimdi X yağda, Y, Z suda çözünen demiş ama Y suda çözünen olmuyor. Şimdi X yağda depolanabiliyor. Tamam, X de adek çünkü. Bu tamam. Çünkü az önce birden kafamda uyuşmadı soru. O zaman bir yanlış oldu. Çünkü Z'ye baktığınızda onaylayabiliriz ama Y'ye baktığımızda adek olduğu için bunun suda çözünen bir vitamin olduğunu söyleyemeyiz. Adek yağda çözünür, suda çözünmez. Y karaciğerde depolanabilir. Doğrudur arkadaşlar. Y adek karaciğerde depolanır. Z turunçgillerde bulunur. C vitamini turunçgillerde bulunabilir. Cevabımız A oluyor. 10. soruya geçelim. Vücudumuzda bulunan mineraller için verilen özelliklerinden hangileri vitaminler için de geçerlidir demiş. Hazır olarak alınma. Evet arkadaşlar, bu hem vitaminler hem de mineraller için geçerlidir. Yapıya katılma. Hayır arkadaşlar. Yapıya katılma bunlar için geçerli bir madde olmayacaktır. Düzenleyici rol oynama. Bu hem vitamin hem de mineraller için geçerli. Organik yapıda olma mineraller için geçerli fakat vitaminler için geçerli olmayacaktır. Bu yüzden cevabımız Bursa. Geldik 11'e. Aşağıdaki tabloda vitaminlerle ilgili bazı bilgiler verilmiştir. Vitamin, işte bulunduğu besin, alınma nedeni, eksikliğinde oluşan durum. Buna göre tablo incelendiğinde aşağıda verilen sonuçlardan hangisine ulaşılamaz demiş. Bakalım. A vitamini çocukların büyümesinde etkilidir. Şimdi A vitamini baktığımızda büyümede düzensizlik diyor. Yani eksikliğinde oluşan şey büyümede düzensizlik. Demek ki arkadaşlar evet, A vitamini çocukların büyümesinde etkilidir. Bu doğru. C vitaminini diyor bitkisel kaynaklı besinlerde bulunur. Bakalım, C vitamini taze meyve sebze. O zaman doğru.
D vitamini hayvansal kaynaklı besinlerde. D vitaminine bakıyorum, süt ve tereyağında bulunuyor. Doğrudur. A vitamini eksikliği, C vitamini hayır arkadaşlar. Hiçbir vitaminin eksikliğini başka bir vitaminle gideremezsiniz. Siz doktora gittiğinizde doktor ne yapıyor? İşte diyor ki A vitamini eksik, sana ben işte K vitamini yazayım diyor mu? Demiyor. A vitamini eksikse A vitamini yazayım diyor, değil mi? Peki D vitamini kemiklerin gelişmesinde etkilidir de zaten doğru bir ifade. Bakın burada da zaten eksikliğinde kemik yumuşaması gözleniyormuş. Doğru bir ifade olacak deyip hangi soruya geçiyoruz? 12. soruya geçiyoruz. Şimdi aşağıdakilerden hangisi suda çözünen vitaminlerdendir demiş bize. A vitamini, E vitamini, K vitamini ve D vitamini yağda çözünen, C vitamini ise suda çözünen bir vitamindir. Bu yüzden cevabımızı Ceyhan olarak işaretleyeceğiz arkadaşlar. Ve hemen bir diğer teste geçiyoruz. Evet arkadaşlar, açtım sizler için hazırladım. Kazanım kavrama testi 9'a geçtik. Bu da yönetici moleküllerle ilgili bir test. Bunu da böyle biliyorsunuz şu an bütün konuları bitirdiğimiz için sizlere böyle karma testler çözüyorum. Tamamen konuları hatırlamanız adına. Şimdi biz bir de yönetici moleküllerle ilgili bakalım sorularımıza. Birinci sorumuzdan başlayalım. DNA molekülle ilgili diyor ki hangileri doğrudur? Kalıtsal bilgiyi depolar. Evet arkadaşlar, kalıtsal bilgiyi depolamak kimin görevi olacaktır? DNA'nın görevi olacaktır. Bu doğrudur. Hücre yönetimine DNA sağlar ve bütün canlı hücrelerde bulunur. Cevabınız bu durumda ne oluyor? Edirne oluyor birinci soru için. Gelelim ikinci soruya. Aşağıda yönetici moleküllerle ilgili tablo verilmiştir. X, Y, Z moleküllerinin özelliklerine ait tabloya göre aşağıdakilerden hangisine ulaşılamaz demiş. Bakalım. X çift sarmaldır. Arkadaşlar X'e baktığınızda eşlenebilme özelliği vardır. Eşlenebilme özelliği DNA için geçerlidir. Öyle değil mi? Sonuçta replikasyon dediğimiz olayı DNA gösterebilir. DNA'da nasıl bir şekli vardır? Şöyle çizelim. Şöyle DNA'mız bakın çift sarmallıdır. Şurada da bir DNA var zaten gördüğünüz gibi. O yüzden Adana şıkkı doğru olacak. Bursa'ya bakalım. Y hücrelerde kullanılabilen enerji kaynağı olabilir diyor. Y'ye baktığınızda arkadaşlar eşlenebilme özelliği yok ama protein sentezinde görev alıyor ve yapı birimi nükleotittir.
O zaman arkadaşlar böyle bir durumda Y'nin de bakın protein sentezinde görev alıyorsa ve yapı birimi nükleotitse evet kullanabilir enerji kaynağı ATP olabilir diyoruz bu durumda. Değil mi? Çünkü bu özellikler ATP için geçerli. Z RNA molekülü olabilir. Arkadaşlar evet aynı şeyler RNA molekülü de olabilir. Zaten baktığımda Y ve Z, bakın şöyle Y ve Z protein sentezinde görev alıyor. Yapı birimine baktığımda nükleotit Y ve Z'nin her ikisi de ATP ya da RNA olabilir. X ve Y riboz şekeri taşır demiş. Ama arkadaşlar X'e baktığınızda X için ben size ne dedim? X dedim eşlenebilme özelliğine sahip. Demek ki X dedim DNA. DNA riboz değil, deoksiriboz şekerine sahip olacaktır. Y tüm canlı hücreler tarafından üretilebilir. Bunun sebebi Y'nin ATP olma özelliğidir. Doğru bir bilgidir. Cevabımızı Denizli olarak belirledik ve devam ediyoruz. Bir nükleik asidin DNA ya da RNA olduğu verilenlerden hangilerine bakılarak ulaşılabilir? Arkadaşlar şimdi adenin nükleotidi hem DNA'da hem de RNA'da olduğu için bununla ulaşamam. Fosfat da hem DNA'da hem RNA'da vardır. Ama 5 karbonlu şekere baktığımda bunun deoksiriboz mu yoksa bunun bir riboz mu olduğuna bakarak bunun DNA ya da RNA olduğuna ne yapabilirim? Anlayabilirim. Aşağıda bir nükleik asitin şekli verilmiştir. Bakın arkadaşlar burada adenin, urasil, bir de sitozin. Yukarıda şekli verilen nükleik asit çeşidi için verilenlerden hangileri söylenebilir demiş bize. Bakalım ribonükleik asittir. Şimdi arkadaşlar adenin, urasil ve sitozin var. Urasil sadece kimde bulunuyordu? RNA'da bulunuyordu hocam. O zaman evet ribonükleik asit olduğunu sen bunu söyleyebilirsin. Protein sentezinde görev yapar. Evet, RNA protein sentezinde görev yapar. Riboz şekeri bulundurur RNA. Bunların üçü de doğru olacaktır. Cevabın Edirne olacaktır diyoruz. Gelelim 5'e. DNA'nın bir bölümüne ait baz dizilişi aşağıdaki gibidir diyor. Bakın birinci zincir ve ikinci zincir, burada da baz dizilişi var. Buna göre bu DNA molekülünün birinci zincirinin baz dizilişi aşağıdakilerden hangisinde doğru olarak verilmiştir? Bakalım şimdi.
Arkadaşlar hatırlarsanız şöyle kalemimi bir bulayım. <laughs> Adeninin karşısına ne gelirdi? İkili bağla timin. Guaninin karşısına üçlü bağla ne gelirdi arkadaşlar? Sitozin. O zaman adeninin karşısına timin geleceği için üçlü. Bakın timin. Burada da timin var. Burada da timin var. Öyle değil mi? 3 tane T bulmak zorundayım. Adana, Ceyhan ve Denizli gider. Bakın şu iki şıkka kaldım. Sonra şuraya baktığımda adeninin karşısına timin gelir. Guaninin karşısına sitozin gelir. Guaninin karşısına sitozin gelir. Yani T, S, S bakıyorum. Benim C yaptığıma bakmayın. Ben orijinal harflendirmeleriyle yapıyorum. Şimdi buraya baktığımızda sitozinin karşısına guanin gelir. Sitozinin karşısına guanin gelir. Timin karşısına ne gelecektir arkadaşlar? Adenin gelecektir. GGA bu da Edirne şıkkında olacak. Gördüğünüz gibi cevabımız Edirne oluyor. Ve hemen 6. soruma geçtim. Hidrojen bağı sayısı ve toplam guanin nükleotidi sayısı bilinen bir DNA molekülünde pürin bölü pirimidin oranı aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi arkadaşlar sizler burada bakın neyi biliyorsunuz? Hidrojen bağı sayısını ve toplam guanin nükleotit sayısını. Sizin bunu bilebilmeniz için bunların oranının 1'e eşit olması lazım. Yani siz hidrojen bağı sayısını ve toplam guanin nükleotit sayısını biliyorsanız ve şöyle hani ya da şöyle anlatayım size. Şimdi arkadaşlar pürin dediğiniz şey nedir? Adenin artı guanin. Pirimidin dediğiniz şey nedir DNA'da? Sitozin artı timin. Peki bakın. Şöyle bir mantık kurun. Sonuçta sizin bağınızda adeninle timin birbirine eşit olmayacak mı? Olacak. Guaninle de sitozin birbirine eşit olmayacak mı? Guaninle de sitozin birbirine eşit olacak. O zaman oran ne olacak buradan? 1. Bakın adeninle timin, guaninle de sitozin birbirine eşit olduğu için oranınız direkt olarak buradan 1 gelecek. Geldik 7'ye. RNA molekülünün sentezi sırasında gerçekleşen olaylar ile ilgili hangileri çizilebilir? Burada dikkat etmenizi istediğim bir kelime var arkadaşlar. Sentezi sırasında diyor. Dikkat et bak. Ortada bir sentez reaksiyonu var. Bir RNA sentezi var. Ona göre çözeceksin soruyor.
Ve soruyu çözerken şuna dikkat etmeni istiyorum. Bir RNA sentezlenirken ne kullanılır? Yani bir RNA'nın yapısında ne vardır arkadaşlar? RNA'nın yapısında hocam riboz şekeri vardır. Başka ne vardır RNA'nın yapısında? Baktığınızda arkadaşlar işte adenin, guanin, urasil ya da sitozin bulunur. Bir de ne vardır? Tabii ki fosfat bulunur. Onu da şöyle kısaltması P olarak gösterdim. Şimdi soruları bu ışıkta çözeceğiz. Fosfat miktarı, bakın fosfat kullanılacağı için miktar azalır. Bu doğrudur. Riboz şekerini söyledim, kullanacağız dedim. Azalır, doğrudur. Arkadaşlar sentez reaksiyonlarının hepsinde ATP kullanırsınız. Bu yüzden Ceyhan şıkkı da doğrudur. Enzim miktarı reaksiyonlara girer, değişmeden geri çıkar. Bu yüzden enzim miktarı sabittir. Timinin ise hiçbir işlevi yoktur. Yani şöyle ki timinle RNA'nın bir alakası yok arkadaşlar. O yüzden cevabınız Edirne oluyor. Geldik 8'e. DNA'nın kendini eşlemesi sırasında verilenlerden hangisinin azalması beklenmez demiş. Şimdi DNA kendini eşlerken belli bir enerji harcanıyor arkadaşlar. Bu yüzden bu harcanıyor. Yani şöyle yapalım. Riboz şekeri tabii ki baktığımızda riboz şekeri ne olacak arkadaşlar burada? Kullanılmayacak değil mi? Baktığımızda bu kullanılmıyor. Enzim, şimdi enzim tamam görev alıyor ama burada azalması diyor. Dikkat edin, miktarın azalması beklenmez enzimin. Tabii ki adenin nükleotiti arkadaşlar miktarında azalma olacaktır. Cevabımız 2 ve 3 olan Denizli'dir. Gelelim 9. sorumuza. Adenin nükleotit ve toplam nükleotit sayısı bilinen bir DNA molekülü ile ilgili yukarıda verilenlerden hangileri hesaplanabilir? Şimdi arkadaşlar siz adenin nükleotit sayısını biliyorsanız eşittir dersiniz timin. Siz toplam nükleotit sayısını da biliyormuşsunuz. O zaman siz geri kalanları bulursunuz. Mesela atıyorum ben şu an adenin nükleotit sayısı 5 olsun. Timin de 5 oldu. Doğru mudur? Ben diyorum ki toplamda işte kaç tane? 30 tane nükleotit var. Çünkü toplamını biliyormuşum ya. Adeninle timini toplarım. 5 5 daha 10 eder. Gelirim 10'u 30'dan çıkartırım. 30'dan 10'u çıkardığınızda kaç etti size? 20. Bu 20 de neye eşit olacaktır o zaman? Sitozin artı guanine eşit olacaktır. Doğru mu?
Peki buradan guanin için kaç derim? 10. Sitozin için kaç derim arkadaşlar? 10. O zaman tek zincirdeki nükleotit sayısını bulabilir miyim? Evet. Baktığımızda toplam nükleotit sayısı nedir mesela? 30'dur. O zaman toplam nükleotit sayısı 30 ise 2'ye bölerim. Bir zincirdeki nükleotit sayısının 15 olduğundan bahsederim size. O zaman alalım. Şu oldu. Toplam guanin sayısı. Evet, bakın zaten ne dedim? Burada hesapladık. Guaninin 10 olduğunu bulmuştuk. Bunu da bulduk. Hidrojen bağı sayısı. Bunu da bulurum. Hocam açıklayalım. Nasıl bulurum? Şimdi bakın arkadaşlar, derste size bununla ilgili bir formül vermiştim. Bakın dedim ki bu adeninle timin arasında kaç bağ var? Formülü ezber yapma. Hemen formül için HS diyorum. Yani hidrojen bağı sayısı. Derste de böyle isimlendirmiştik. Hidrojen bağı sayısı. Kaç bağ var arkadaşım? Dikkat et, 2 bağ mı var? Tamam. 2 çarpı adenin ya da timin hiç fark etmez. A diyelim. Artı 3 çarpı, neden 3? Bak arada kaç tane bağ var? Guanin ile sitozin arasında. Böyle 3 tane bağ var. 3 çarpı guanin ya da sitozin. Hiç fark etmez. Ben G diyeceğim. Bakın gördüğünüz gibi 2 çarpı A'dan A kaçtı arkadaşlar? 5, 20 olur. 3 çarpı G'den G kaçtı? 10, 30 olur. Eşittir. Hidrojen bağı sayınızı 50 olarak buldunuz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bunların üçünü de bulmanız sayısal verilerle mümkündür. Böyle sorularda çözemiyorsanız tavsiyem küçük değerler vererek benim gibi çözmeniz. Bakın hani ben size daha açık anlatmak için böyle çözdüm. Bu şekilde yapabilirsiniz. Bir sonraki soruma geleceğim. Evet, şu soru. Aşağıda sitozin nükleotitinin yapı taşları ABC şeklinde verilmiştir. Sitozin nükleotidi, azotlu organik baz, şeker ve fosfat. Belirtilen kısımlarla ilgili hangileri doğrudur demiş. Birinci öncülümüz RNA ve DNA'da A kısmı tamamen aynıdır diyor. Şimdi arkadaşlar buraya baktığınızda orada her ikisinde de azotlu organik baz bulunuyor. Her ikisinde de azotlu organik baz bulunacağı için bunu doğru olarak kabul edebiliriz.
Yok şey anlamı tam.
C tüm nükleotitlerde değişmez. Çünkü fosfattır, doğrudur. Fosfat değişmez. Eğer B'de riboz var ise RNA nükleotidir. Kesinlikle B'miz eğer ki bakın burası ribozsa kesinlikle bu bir RNA'dır, doğru olacak. Cevabımız yani Edirne oluyor arkadaşlar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videomda da hemen bu videonun devamında çekeceğim, o videoyu da izlemenizi tavsiye ederim. Çok yararlı olacağını düşünüyorum arkadaşlar. Hoşça kalın diyorum.